Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün sizlere şu anda Cosmos Hub üzerinde e, çıkması beklenen e, altmış dokuz numaralı proposal'ın içeriğini ve bu içerik üzerinden dönen e, tartışmaları anlatacağım. E, bildiğiniz gibi Keplr üzerindeyim. Keplr'da Stake ve Governance modülü iki modül şeklinde gözüküyor. Bütün zincirler için. Ben buradan Governance'a gidiyorum. Bahsettiğimiz altmış dokuz nolu proposal'ın Details kısmına giriyorum. Ve gördüğünüz gibi burada basitçe Hub üzerinde icra edilmek istenen altmış dokuz numaralı proposal'ın detaylarını görüyoruz. Şimdi önce bir girizgah nevinden kısaca e, Atom dediğimiz token'ın e, zinciri dediğimiz Cosmos Hub'ın e, Cosmos ekosistemindeki yeri nedir? E, Cosmos'un genel yapısı içerisinde ne gibi bir önemi vardır? Ondan bahsedeceğim. Cosmos'un mantığı multi-chain vision dediğimiz bir mantığa dayanıyor aslında. Yatay ve birbiriyle interoperability dediğimiz sistem, birbiriyle çalışabilen farklı zincirlerin, çok zincirin bir arada olmuş olduğu bir sistem. Sistemin genel vizyonu aslında tek bir buzzword üzerinden anlatılırsa ne diyoruz? The Internet of the Blockchains, yani blok zincirlerin interneti şeklinde bir vizyonu var Cosmos ekosisteminin. Bu ne demek? Biz herhangi bir application'ı tek bir monolitik zincir üzerinden akıllı kontrat e, özelliğine sahip üzerinde örgülemek yerine farklı aplikasyonları app chain dediğimiz şekilde farklı aplikasyonları farklı zincirler üzerinde icra edelim ve daha sonra bu zincirleri birbiriyle konuşur hale getirelim. Çünkü hemen hepsi Cosmos'un ortak teknolojik altyapısını kullanıyor. İşte bu üç temel, bu Cosmos'un teknolojisinin en bilinen üç öğesi Cosmos S D K dediğimiz e, yapı. Bu bir framework. İkincisi e, konsensüsü bunun Tendermint Core konsensüsü. İlk Proof of Stake B F T konsensüsüdür bu. Ve aynı zamanda bu Proof of Stake e, modelinin e, B F T konsensüs modelinin Proof of Stake yoluyla icra edilen, mekanizması yoluyla icra edilen B F T konsensüs modelinin e, en e, büyük e, katkı veren e, şey işidir diyebilirim kolaylıkla. E, bu teknolojiler üzerinde yükseliyor Cosmos'un bütün zincirleri. Yani altta bir konsensüs modelimiz var. E, Tendermint B F T konsensüsü. Onun üstünde bir Cosmos S D K'miz var. Yani insanların gelip aplikasyonlarını onların üzerine kurmuş olduğu bir çerçeve gibi düşünün bunu. Aplikasyonlar Cosmos S D K üzerinde, Cosmos S D K kullanılarak yapılıyor ve zincir tamamı ermiş oluyor. Ee, Bir de üçüncü parçada bu bütün zincirleri, bu app chain'leri, yani farklı uygulamalara sahip Cosmos zincirlerini, blok zincirlerini tamamen bağımsız validatör setlerine sahip bağımsız zincirleri birbirine bağlayan trustless, e, yani third party olmadan e, relayer'lar üzerinden, e, client'lar üzerinden validasyon gerçekleştirerek e, package taşınmasına izin veren bir sistem. Bu da ne? I B C dediğimiz e, bir iletişim sistemi Cosmos zincirleri arasında. Bu da üçüncü ve belki de en kritik parçası bütün bu Cosmos ekosisteminin çalışma dinamiğinin. Böyle kısaca bir özet verdim size. Şimdi ikinci olarak şunu anlatmak istiyorum. Şimdi bu e, Cosmos aslında iki bin on dört yılında e, Jae Kwon diye bir arkadaşla Benchmaster diye e, birinin, bunları zaten takip ediyorsunuzdur Twitter'dan. Bunlar Cosmos'un ilk iki kurucusu. Yani Cosmos fikrini e, ortaya atan. E, bunlardan Jae Kwon bir, e, kendisinin akademik geçmişi de var. E, Kendisi iki bin on dört yılında bu Tendermint'in Proof of Stake B F T konsensüsünün white paper'ını yazan arkadaş. Şimdi ilerleyen yıllarda Benchmaster'la Jae Kwon arasında belli sürtüşmeler oldu. Jae Kwon e, şeyi Tendermint'i e, ve Cosmos'u terk etti. Ayrıldı. E, daha sonra e, dışarıdan e, destek verdi ama projenin başındaki Benchmaster olsun, sonra Zeki var, e, ondan sonra Jack Zampolin. Bunlar e, ta ilk günden bu yana işte Interchain Foundation diye bir entity var. E, Tendermint diye bir entity vardı. Böyle üç dört tane önemli dinamik entity'si var Cosmos ekosisteminin. Onlar da görev alan önemli yazılımcılar, fikir mimarları aslında. Bunların arasında sürtüşmeler vardı ama bunların hemen hepsi uzun süredir Cosmos ekosisteminin içerisinde e, fayda üreten insanlar. E, bu ekosistemle ilgili bu sürtüşmenin olduğunu biliyorduk. Ama aralarındaki tartışmanın bugüne kadar geldiğinden haberdar değildik. Şimdi bu altmış dokuzuncu proposal'a kadar bu, bu aradaki tartışmanın e, hala devam ettiğine dair benim bir fikrim yoktu. Ama bugün anladığım e, Jae Kwon e, bugün e, bu Jack Zampolin, Zeki ve e, Benchmaster e, dediğimiz arkadaşlardan ayrıldığı yönü bir kere daha gösterdi. E, şimdi ben bu tartışmanın detayını vermeden önce altmış dokuzuncu proposal'dan da biraz bahsetmek istiyorum. Şimdi altmış dokuzuncu proposal'ı ne, ne, ne söylüyor? Temel olarak şunu söylüyor. Cosmo Wasm dediğimiz akıllı kontrat modülünü biz nasıl Juno Network'e, nasıl Terra'ya koyduysak diyor, getirelim diyor. Biz Cosmos ekosisteminin ilk zinciri ve en önemli zinciri olma ideali taşıyan Cosmos Hub'ın, yani atomun zincirinin üzerine koyalım diyor.
Akıllı kontrat modülü niye konur? Daha sonra gelecek özellikleri daha kolay update etme, daha kolay entegre etmek için konur. Çünkü akıllı kontrat senin her yapacağın iş için, her ya ekleyeceğin, zincire ekleyeceğin her bir özellik için ayrı bir instance oluşturma yerine bunu belli bir mekanizma, bir e, state machine yoluyla e, yap, yapmayı sağlayacak bir mekanizma yaratıyor. Dolayısıyla sen birbirinin ardılı olacak, olacak işlemleri otomatize edebiliyorsun özellikle. Şimdi bu idea çok güzel gelebilir. Yani de şunu söyleyebilirsiniz. Bizim mesela liquid staking diye bir özelliğimiz var. İşte atomumuzu e, proof of stake ağda e, stake ederken aynı anda DeFi'de dolaştıralım. Bunun için liquid staking özelliği eklemen lazım Cosmos Hub'a. Bunu ekleyebilmem için ne yapmam lazım? Evet, bunu ben e, bir akıllı kontrat modülü olmadan da ekleyebilirim. Ama her package'i, her instance'ı ayrı ayrı yüklemem gerekiyor her bir güncellemede böyle bir durumda. Yani muazzam bir zaman kaybı, enerji kaybı. Dolayısıyla akıllı kontrat modülünü ekleyip yapmak çok daha mantıklı fonksiyonellik açısından. Ama burada işte Hub'a e, akıllı kontrat modülünün eklenmemesinin de e, bir nedeni vardı. Yani aslında Hub'ın ilk günden bugüne akıllı kontrat e, modülünü üzerine almamasının, herhangi bir aplikasyonu çalıştırmamasının, N F T olsun, DeFi olsun, oyun olsun, ne olursa olsun herhangi bir aplikasyon yok Atom'un üzerinde. İlk yirmide olan market cap açısından bu kadar önemli bir projenin olmaması, hatta bazıları şunu söylerler mesela. Atom değersiz. Niye değersiz? Çünkü üzerinde herhangi bir aplikasyon yok. Bir value accrual mekanizması, değer devşirme mekanizması yok diye söylüyorlar. Ama aslında Cosmos'un vizyonunda zaten Hub böyle tasarlandı. Hub dediğimiz yapı ve zone dediğimiz yapılar var Cosmos'da. Böyle bir kısaca bir de bundan bahsedeyim. Hub dediğimiz yapılar en başta e, üzerinde aplikasyon olmayan minimalist yapılar olarak tasarlandı. Yani ne kadar e, atak alanını, saldırı alanını azaltırsak, saldırı alanını ne kadar azaltırsak o kadar güvenli yaparız. Peki neden hub'ı güvenli yapıp uygulamaları hub'ın dışındaki uygulama zincirleri dediğimiz, consumer zincir dediğimiz ya da zincirler olan zone'lara emanet ediyor Cosmos vizyonu? Çünkü şöyle bir vizyonu vardı ilk günden bugüne. Biz hub'ı güvenli yapalım, minimalist tutalım. Hub'ın temel gö- görevi zincirler arasındaki uyumu, routing'i, çalışmayı kolaylaştırmak olsun. Yani başlı başına bir üzerinde uygulama taşımasın.
Ama zincirlerin birbiri arasındaki çalışmasını kolaylaştırsın diye bir vizyonu vardı Cosmos'un. Ki çok doğru bir vizyon. Güvenli olsun. Çünkü şöyle düşünün. Proof of Work bir sistemde bir zincirin güvenliği, bir zincirin güvenliği minerlar ne yapıyor? Validasyonu sağlıyor. Dolayısıyla minerlar ellerindeki hashing power'ı birine kiralıyorlar aslında. Değil mi? Kiralıyorlar. Hashing power'ı kiralıyor, karşısında ödül alıyor. Proof of Stake sistemde de validatörler ellerindeki kripto currency'leri sisteme koyuyorlar. Tamam mı? Onun karşılığında onun karşılığında validasyon veriyorlar. Orada hash power'la yapıyor. Burada cryptocurrency ile yapıyor. Hash power'da ne kadar yüksek hash power hashing gerektiriyorsa network'ü üzerine saldırı yapma ihtimalin o kadar düşüyor. Burada da ne kadar büyük bir value varsa, ne kadar çok değer varsa proof of stake bir network'te, yani proof of work sistemde ne kadar büyük hash power gerekiyorsa o kadar zordur saldırmak. Çünkü o kadar fazla hash power'ı ele geçirmen lazım ki network'e saldırabilesin. Proof of stake sistemde de çok büyük bir stake edilmiş cryptocurrency'yi, yani değeri ele geçirmen lazım ki network'e saldırabilesin. İşte burada e, interchain security, yani zincirler arası güvenlik diye bir konsept devreye giriyor. İlk günden bu yana C on'un ve Cosmos'un kurucularının idealize ettiği fikir hub'ı minimalist tut, üzerine bir şey yükleme. Hub'ın üzerinde oluşan devasa değeri interchain security olarak kullan idi. Yani ben consumer atıyorum DeFi platformu ağ zincirine kendisinin içerisinde değer az mesela diyelim yüz milyon dolarlık bir stake var. Bu yüz milyon dolarlık stake ele geçirilmesi kolay bir miktar. O zincire saldırılabilir ama Hub'da milyar dolarlık bir değer var. Daha dengeli, daha merkeziyetsiz. Dolayısıyla buraya saldırmak zor. Hub'ın üzerindeki validatörler ağ zincirine hem ağ zincirinin kendi kendine bir validatör seti oluşturması, bilmem ne yapması hem sermaye verimliliği açısından zor hem de operasyonel olarak zor. Diyorlar ki biz bunu, bu, bu güvenliği e, Cosmos validatörleri olarak başka zinciri de valide ederek onlara kiralayalım. Böyle bir sistem. İlk günden bugüne zaten bu fikir var. Ama bu fikir Cosmos'un e, e, minimalist, Cosmos Hub'ın minimalist olması, üzerine akıllı kontrat almaması ve diğer consumer zincirlere rakip olmamasıyla mümkün oluyor. Fikre göre böyle. Ama şimdi bugün artık daha kolay şekilde mesela farklı protokolleri devreye sokmak için Jack Zampolin ve Zeki gibi insanlar dediler ki, bunlar da çok büyük ve Cosmos'a çok destek vermiş insanlar. Biz Cosmos'a da Bir CosmoWasm modülü yükleyelim. Ama bu CosmoWasm tamamen permissionless olmasın. Yani insanlar gelip istediğini istediği şekilde Cosmos koymasın. Governance gated CosmoWasm. Hatta incelerseniz bur- burayı, bu metni ve bu metnin daha detaylısı şu benim biraz önce açtığım bu e, Proposal altmış dokuz bir, görüyorsunuz burada Cosmos Hub forumumuz var. Burada bütün detayları var. Buradaki o detayları da okursanız daha e, teknik tarafı da biliyorsanız eğer daha detaylı anlarsınız. Diyorlar ki biz bunu governance gated olarak koyduk diyorlar zekiler. Yani diyorlar ki evet, normal bir akıllı kontrat koyacağız ama siz güvenlik endişelerinizde haklısınız. E, o yüzden biz eklenecek her bir instance için ayrı bir proposal çıkılmasını teklif ediyoruz. Bakın, permissionless değil. Yani sen o instance'ı, akıllı kontratın binary'sini oraya koydun. O özellik tak diye çalışmayacak. O ilgili instance ile ilgili, yani o ilgili güncelleme ile ilgili diyeyim size. O güncelleme ile ilgili bir proposal daha açılacak. Yani proposal yetmiş, yetmiş bir, yetmiş iki her özellik için insanlara sorulacak. Bir güvenlik riski varsa hayır denecek diyorlar. Ama biz böylece bu CosmoWasm'ı yükleyerek Cosmos'u, e, Cosmos Hub'ı yani atomu e, Cosmos ekosisteminin e, merkezine oturtabiliriz diyorlar. Yani aslında biz CosmoWasm'ı atomun iyiliği için yapıyoruz diyor zekiler. Daha hızlı değerlenmesi için yapıyorlar. Ama bu taraftan da Jae Kwon diyor ki hayır, bu güvenlik riskidir diyor. Bizim diyor şu anda atomun değer kazanamaması zamanın problemi diyor. Yani şu an daha diyor I B C toplam elli tane I B C zinciri var. Daha mükemmel, daha sistemimizi yeni oturttuk. Daha bu bir yıl oldu I B C'yi devreye alalı. İleride atom zaten değerli olacak diyor. Jae Kwon'un fikri de bu. Daha sabırlı, güvenliği önceleyen bir yaklaşım. Zeki'nin ve Jack Zampolin'in yaklaşımı ise Hub'a evet minimal, minimalistlikten taviz vereceğiz ama bir şey yapmamız lazım, yüklememiz lazım şeklinde. Bu iki farklı yaklaşımı böyle kısaca özetlemiş oldum arkadaşlar şimdi size. Şimdi buradaki bu tartışmanın geldiği son noktada benim kanaatimle, ben ondan bahsedeceğim. Benim kanaatim şu. İki tarafında haklı olduğu yönler var. Jack Zampolin ve Zeki hızlı şekilde biz e, liquid staking olayını e, hub üzerinde aktif hale getirelim. Bunun için de CosmoWasm yüklememiz lazım. Atomu değerlendirelim. Bunun için de CosmoWasm yüklememiz lazım. Evet, bir güvenlik riski var. Bunun için de governance gated yapalım diyor. Yani her bir çıkacak akıllı kontrat instance'ını hub üzerinde etkin hale getirirken oylamaya açalım diyor. Bu Okey diyenlerin altmış dokuza argümanları. Karşı taraftaki argümanlar da Jay Won'un başını çektiği ekibin argümanları da dediğim gibi hub minimalizmi bütün Cosmos ekosisteminin kalbindeki bir fikirdir. İhlal edilmemeli. Bir. İkincisi e, credible neutrality dedikleri Cosmos Hub eğer ki zincirin, yani zone'un, consumer chain'in, yani zone'ların, yani kendisine bağlanacak olan e, uygulama zincirlerinin yapacağı işi yaparsa, yapmaya çalışırsa bu bir rekabet yaratacaktır. Bu rekabet bir uyumsuzluk yaratacaktır. Bu zincir eğer ki Cosmos Hub'la rekabet ederse niye yarın bir gün interchain security, ortak güvenlik özelliği geldiğinde gidip Cosmos Hub'dan güvenlik satın alsın? Böyle bir şey yapmaz. Dolayısıyla biz böyle bir ikileme, böyle bir konflikte de izin vermeyelim. Bu yanlıştır diyor. Güvenlik birinci endişesi. İşte bu credible neutrality ve minimalizme yaptığı vurgu da diğer e, şey önemli. Mesela bu Gravity Dex'te de oldu. Biliyorsunuz bu iki bin yirmi birin yarısında Gravity Dex dediğimiz, bugün Crescent olarak çıkan o Decentralized Exchange, merkeziyetsiz borsa önce Hub üzerinde planlanıyordu. Ama Osmosis'in kurucusu Sunny vesaire itiraz ettiler. Buna rekabet yaratacağı, dolayısıyla Atom'a zarar vereceği, Hub'a zarar vereceğini söylediler. Sonra vazgeçildi. Tendermint vazgeçti bu fikrinden. Ayrı bir zincirde çıktı Crescent işte bildiğiniz gibi. Şimdi iki tarafın argümanları bunlar. Peki benim düşüncem ne? Bütün bu geldiğimiz durumun sonunda bu Twitter'daki sert tartışmanın, bir kere kesinlikle birbirini suçlayan tartışmanın ben bu proposal'ın konusuyla ilgili olduğunu düşünmüyorum. Proposal burada bir bahaneydi aslında. Ee, Won ve Benchmaster ve arkasındaki ekip çatışması aslında yıllar öncesindeki belli husumetlere gidiyor. O yüzden onu bilmenizi istiyorum ama bir tarafa koyuyorum. Mesela e, Jay Won dedi ki buna no with veto. Çünkü dört tane oyumuz var biliyorsunuz. Bu altmış dokuzuncu proposal'da dört oyumuz var. Yes, no, no with veto, abstain. Ne demek? Yes, okay diyorsun. No'da no diyorsun. No with veto'da yani bir daha bu önüne bir, bu önüme bir daha gelmesin diyorsun. Sert bir şekilde bunu reddediyorsun. Abstain de çekimser kalmak. yirmi dokuzunda başladı. yirmi dokuz Nisan'da başladı. on iki Mayıs'a kadar sürecek bu şey Proposal altmış dokuz. Eğer sizin Atom stake'iniz varsa girin oy verin. Oy vermezseniz sizin bağlı bulduğunuz, bağlı bulunduğunuz validatör gidip oy verecektir. Belki sizin duruşunuza aykırı bir oy verecektir. O yüzden bildiğiniz kadar oy verin. Ben no verdim.
Yani e, Jae Kwon'un dediği gidin no with veto verin dedi. Hatta orada da kendi e, akıllı kontrat platformunu çıkaracak. Kendi zincirini çıkaracak Gnoland diye. Ki o da iddialı bir proje. Kendisi çok kafa bir adamdır. Blok zincir hususundaki en kafa adamlardan birisidir Jae Kwon. Ama inatçıdır, kibirlidir. O dedi ki eğer no with veto verirseniz Gnoland airdrop'u alacaksınız dediler, dedi. Ama ben no verdim. Çünkü ben bu proposal'ın bir spam proposal olduğunu düşünmüyorum arkadaşlar. Spam olmadıktan sonra da ben bir şeye no with veto vermem. Mesela bir tane zincirimde no with veto verdim. Sonra detaylıca inceledim. Yani e, bir, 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 dediğim gibi iki tane cüzdanım vardı. No with veto. Ondan sonra şeye döndüm. No'ya döndüm. Gerçekten ben bunun e, sıkıntılı olduğunu düşünüyorum. E, ama e, şey ile ilgili de yani bir spam oldu, bir spam proposal olduğunu da kesinlikle düşünmüyorum. Dolayısıyla benim fikrim no vermekten yana, temel endişem de gerçekten ben e, yani işte atıyorum Solana'nın, Avax'ın, Ethereum'un, şunun bunun gittiği yere, yani bu projenin değerlenmesi uzun vadeli bir iş. Bundan ben sürekli bahsediyordum zaten. Dediğim gibi burada e, Atom'un işlevsel olabilmesi, değer kazanımının olması için işlevsel bir ekosistemin olması lazım. Bu da vizyondan taviz vermeden mümkün. E, security çok önemli. Interchain security geldiğinde e, işlevsel bir interchain security için conflict of interest'in olmaması lazım. Yani e, zone'lardaki uygulama zincirlerinin hub'ı rakip olarak görmemesi lazım. Hub'dan güvenlik kiralaması lazım. E, dediğim gibi bu özellik bu, bu, bu nedenlerden dolayı ben no verdim. Ama yes de verilebilir mi? Verilebilir. Bu governance gated e, olayı önemli. Yani ama her instance'da ayrı bir proposal'la e, bunun yoklamaya açılması da bana çok e, çok böyle e, efficient, çok etkili bir yöntem olarak gözükmedi. Günün sonunda e, böyle bir tartışmamız var arkadaşlar. İşte görmüş olduğunuz bu arkadaş Jae Kwon e, tartışmayı alevlendirdi. E, burada da aslında e, insanlar diyor ki ya işte Cosmos'un başında böyle sürekli bir drama, sürekli bir kavga neden? Bence bunlar güzel. Farklı fikirler şeffaf şekilde tartışıyorlar. Cosmos'un bir tane sahibi yok gördüğünüz gibi. Bir lideri yok. Herkes <laughs> e, community'yi etkilemeye çalışıyor. Ya bugün e, bir tweet gördüm. O tweetle ilgili fikrimi de anlatayım. Yani düşün, Ethereum ekosistemindeki büyük D A O'larda kullanılan toplam oyların sayısı yetmiş bin seksen bine gidiyor. Juno Network'te işte atıyorum Cosmos Hub'da, yani Atom'un ağında bir proposal'da kullanılan toplam oy sayısı yetmiş bin falan oluyor. Bir proposal'da. Yani dolayısıyla Cosmos e, yönetişim, governance anlamında gerçekten e, çok başka bir yerde. Community odaklı. Zaten bunu hem bu airdrop mantığında hem bu bahsettiğimiz e, tartışmalarda community'nin yön verme gücünden anlayabilirsiniz. E, Ben yani bu sistemin geleceğine güveniyorum. Zaten defaatle yani diğer bütün ekosistemlerle ilgili takibim olmasına, yatırımlarım olmasına rağmen bunu sürekli öne çıkarmamın altında bu neden yatıyor. Daha vizyoner, daha geleceğe uygun bir proje olarak görüyorum. Bir ekosistem olarak görüyorum. Ee, bunu da burada e, detaylandırmak istedim. Hem bir Cosmos bilgimizi tazeleyelim hem de altmış dokuz numaralı proposal'ın ne anlama geldiğini anlamış ol- olmanızı istedim. Teşekkür ediyorum. Ee, bunu bu videoyu YouTube'da yayınlayacağım. Sizler de eğer paylaşabilirseniz, e, dinledikten sonra ve yorumlarınızı yazarsanız sevinirim.